Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyasetle yeniden karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Yönetmenimiz sevgili Çağrı Arcaklıoğlu. Konuğumuz da başkent Ankara'dan. Sevgili izleyiciler, karşınızda Anahtar Parti Kızılcahamam İlçe Başkanı Sayın Mücahit Karakayalı var. İzniniz olursa değerli başkanı öncelikle selamlayalım. Sayın Başkan hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayınlar.
Ben de sizi selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Buyurun.
İyi günler dileriz.
Sorularınızı bekliyorum.
Sağ olunuz. Teşekkür ederim kıymetli vaktiniz için. Başkan Bey, ne kadar zamandır aktif siyasetin içindesiniz?
Efendim ben 2001 yılından beri aktif siyasetin içinde idim. 2003 yılında 20 yıl ara verdim.
Aha.
Tekrardan 2023'te Kızılcahamam'da aktif siyasete başlamış bulunmaktayım.
Anahtar Parti'nin kuruluşuyla beraber o zaman
Anahtar Parti kurulduktan sonraki aşamada ben Anahtar Parti'ye dahil oldum.
geldiniz. Tamam.
Fakat süreçte devamlı takip ediyordum.
Evveliyatında
Öncesinde bir 20 yıl ara verdim.
öncesinde Sayın Başkan.
Ara vermek durumum şöyle oldu. Ekonomik sıkıntılarım vardı, ticari sıkıntılarım vardı. Siyasete biraz...
Anladım. Onun öncesinde, yani ara vermezden önce.
Onun öncesinde başlangıcım Milliyetçi Hareket Partisi ile başladım.
Aha.
Keçiören'de. Daha sonraki süreçte AK Parti'ye dahil oldum. Fakat AK Parti'deki bu süreçte kendime yönelmem gerekiyordu.
Anladım.
Siyaseti bıraktım. Bu süreçte tabii siyaseti aktif olarak değil de pasif olarak kontrol ve denetlemeye çalışıyorum.
Anladım. Ama yanlış yapmışsınız yani Sayın Başkan, ticareti önceleyerek. Yani aslında AK Parti ile devam etseydiniz ticari hayatınızda yoluna girebilirdi, rayına girebilirdi biliyorsunuz.
Şimdi şöyle ben kendi açımdan şöyle düşünüyorum. Siyasetle kazanmaktan değil de kişisel olarak oturmuş bir mantıkla kazanmak benim için daha güzel.
Ama siz etik, sizin türünüzden son örneklerdensiniz.
Evet.
Sizin gibi adamlar kalmadı biliyorsunuz yani artık.
Yani siyaseti kullanarak bir yere gelmek istemiyorum. Ama ben siyasete ne katabilirim?
Anladım.
Kızılcahamam'a ne katabilirim? Öyle bir düşünce içerisindeyim.
Anladım. Peki profesyonel işiniz nedir? Ticaret anladığım kadarıyla ama ne yapıyorsunuz?
Yani ben şu anda bir kamu kuruluşunda son günlerini yaşayan bir kişiyim. İşçi sınıfından.
Öyle mi? İşçisiniz. Peki. Tamam. Her şey yolunda o zaman. Şöyle soracağım. Şimdi Keçiören'de bahsettiğiniz için sormakta beis görmüyorum. Sayın Başkan, şimdi Türkiye'nin çeşitli problemleri, sorunları var.
Doğru. Doğru.
Özellikle de siyasi etik meselesi son günlerde en konuşulan konulardan bir tanesi.
Doğru.
Ve bir bu konuyla ilgili fikrinizi öğrenmek istiyorum. Yani anladığım kadarıyla Keçiören'i de iyi biliyorsunuz. Biliyorsunuz son günlerde Keçiören Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etti. Zehir zemberek açıklamalarla istifa etti. Yani bu etik meselesi çok konuşuluyor. Bu transferler meselesi çok sıkıntılı. Biraz bu perspektiften değerlendirebilir misiniz? Yansıması ne oldu kamuoyu üzerinde?
Ben tek bir kelime söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Sözünüzü kestim, affedersiniz.
Rica ederim.
Şimdi bizde şöyle bir şey var, söylem var.
Balık baştan kokar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şu anda bütün vekillerimiz birbirlerine girmiş durumda.
Hı hı.
Bunu gören halkımız acaba yerelde ne yapar? Çünkü bu süreçte bu geçişler çok hızlı olduğu için artık seçmende de böyle bir şey algısı oluşmaya başladı. Ya acaba bize yansıtılan söylem daha sonradan değişkenlik gösterebilecek mi? Ve gösteriyor, şu anda da onu görüyoruz yani.
Neyi kastettiniz anlayamadım.
Yani siyasi insanların söylemiyle sonuçta vardıkları noktalar değişik oluyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir belediye başkan adayı çıkmışsa o süreci tamamladıktan sonra başka bir partiye geçmesi daha mantıklı olur. Ama o yolun yarısında başka bir partiye geçerek başka bir söylem söylemesi bence pek etik değil.
Ama zaten Sayın Başkan biliyorsunuz yani bu işlerin içinde hani Aydın mesela.
Siyasi ahlak olmuyor.
Aydın hani çok iyi bir örnek. Bizim siyasi tarihimizde de çok iyi yerini alacak anladığım kadarıyla. Biliyorsunuz yani bir sürü yolsuzluktan, hırsızlıktan, şundan bundan bahsediliyor. Dosyalar havalarda uçuşuyor. Tehditlerden bahsediliyor.
Aynen.
Yani bu insanlar da durduk yere geçmiyorlar. Anladığım kadarıyla böyle bayağı bir bildiğimiz büyük büyük yaralar var. O yaraları kapatmak, o dosyaları kapatmak için tehditlere bir şekilde boyun eğiyorlar. Benim anlamadığım şu. Peki bu kadar defolu ve bu kadar işte hırsız, yolsuz bilmem ne falan diye arkasından konuşulan adamların o partilerde ne işi var? Asıl problem sorun bu değil mi?
Şöyle söyleyeyim, <clears throat> özür dilerim, lafınızı tamamlayınız.
Rica ederim. Asıl sorun bu değil mi? Yani hani bu kadar yolsuz adamın siyasette olması.
Sorun kaynağı, aynen sorunun kaynağı budur. Kişi bittiği yerde kendisine yeni bir cephe açmaktadır. Bu da iktidar olan parti bunu sanki bir o partiye katılma sanki sonuçlar çok güzel olacakmış gibi bir algının içine girmektedir. O aslında kendini kamufle etmektedir siyasetçi burada. Partinin üst aklı mı diyeyim veya yönetimi mi diyeyim, bunlar aslında kabul etmemesi lazım. Yasama, yürütme, yargıda bu kişi temizlenip öyle gelmesi lazım.
Aha.
Eğer mevcut partide kendisini ifade edemiyor veya projelerini hayata geçiremiyorsa belki bir çıkış yolu kendisine arayabilir ama yolsuzlukla alakalı ve ihalelerdeki yapılan birçok usulsüzlükle alakalı yeni bir çıkış yolu bence etik değil ve hatta tehlikeli olabilir.
Anladım. Peki. Peki Kızılcahamam'ı biraz konuşalım. Kızılcahamam da Ankara'nın en önemli ilçelerinden biri ve herkes Kızılcahamam'ı tanır, bilir zaten.
Evet.
Sorunları, sıkıntıları neler Sayın Başkan? Sokağa indiğinizde sahada ne görüyorsunuz, neler konuşuyorsunuz?
Şimdi böyle Kızılcahamam'da şöyle bir şey var. Biz kendileri söylemini söyleyeyim. Kızılcahamam Cumhur İttifakı'nın Davos'u olarak görünüyor.
Hı hı.
<laughs> Bu sistemde devletimizin ve hükümetimizin, bakanların bütün imkanları burada sahada uygulanmaya çalışılıyor ve yapılan da birçok uygulamaları var. Fakat bu devletimizin imkanları bizim Kızılcahamamlı hemşerilerimizin cebine yansıyor mu onu ben pek görmedim. Yani çünkü burada bir ekonomik sıkıntı var. Burada Kızılcahamam'da emeklimiz bizim biraz fazla. Onların da sıkıntıları var.
Hı hı.
Geçim sıkıntıları haliyle tabii sadece gıda bazında düşünmemek lazım. İnsan bir tatile gidecek düşünüyor artık yani Kızılcahamam'da acaba gidebilir miyim diye düşünüyor yani şu anda.
Hı hı. Çözüm odaklı baktığınızda siz neler öneriyorsunuz? Vatandaşla bu sorunları konuşuyorsunuz. Onlar size anlatıyorlar ama siz Anahtar Parti olarak neler öneriyorsunuz?
Anahtar Parti olarak ben kişisel kalkınmayı öncelikli alıyorum.
Hı hı.
Çünkü şöyle söyleyeyim. Bizim ekonomik olarak insanlarımızın gelir seviyelerinin yükselmesi zaten yerelde yapılması gereken birçok şeyi yapabilir yani. Fakat şu anda yapılmıyor. Devletimizin imkanlarının sahada kullanılması da onlara yansımadığı için blok olarak şu anda ekonomi bu arada biraz çöküntüde şu anda Kızılcahamam'da.
Bir siyasi çöküntünün de varlığından söz ettiniz. Yayının başında konuştuğumuz bu siyasi etik hareketlerini mi kastetmiştiniz Sayın Başkan? Yoksa genel olarak yani güvensizlik artıyor ya siyasete ve siyasetçiye. Onu mu kastettiniz?
Yani süreç olarak Anahtar Parti yeni bir periyota girmiş durumda. Türkiye genelinde.
Hı hı.
Şu andaki siyasilerin de birbirleriyle çelişkili ifadeler kullanması, güven ortamının tamamen düşmesi. Çünkü siyasetçiye güvenecek. Devleti yöneten siyasetçiler. Bu güven ortamı kalmadığı zaman kişiler tabii haliyle soru işareti var. Şu andaki süreç acaba ne olacak? Türkiye'nin geleceği ne olacak konusunda endişeleri var. Ama Anahtar Parti bu endişeleri ortadan kaldıracak. İnanıyorum.
Hı hı. Sizin beklentileriniz peki?
Ben kendim inanıyorum.
Hı hı.
Ben kendim inandığım için Anahtar Parti de bunu Kızılcahamam'da uygulayacak.
Anlatmaya çalışıyorsunuz. Peki sizin geleceğe ilişkin olarak beklentileriniz nasıl Sayın Başkan?
Aynen.
Yani siz deneyimli bir siyasetçisiniz. Anladığım kadarıyla hani bir 20 yıl ara verdiniz ama siyasetten muhtemelen hiç kopmadınız. Gündemi hep takip ettiniz, değil mi?
Aynen. Aynen. Evet.
Baktığınızda yani bakıyorsunuz genel olarak ekonomiyle ilgili sorunlar var. Sağlık sistemi çökmüş, işte eğitim sistemi çökmüş, dış politikayla ilgili problemler var.
Doğru.
Etrafımızda bir ateş çemberi, Terörsüz Türkiye projesi yan yana yan yana yan yana koyduğunuzda hayat çok zor. İnsanlar korkunç bir dönemden geçiyor ama Türkiye'nin geleceği açısından ne görüyorsunuz?
Türkiye'nin geleceği konjektör olarak, jeopolitik olarak çok güzel bir konumda olduğu için bu maalesef siyasetçilerimiz tarafından uygulamaya bir türlü sokulamıyor. Şöyle söyleyeyim, bölgemizden birçok petrol hatları geçiyor. Biz bunlardan faydalanamıyoruz. Şu anda bizim doğalgazımız çok pahalı. Benzinimiz, mazotumuz dünya şeyine göre, efendime söyleyeyim, kullanımına göre çok pahalı.
Hı.
Pahalı bir mazot alıyoruz. Haliyle tabii Anahtar Parti Genel Başkanımızın dediği gibi bizi meşgul eden terör olsun veya ekonomik sıkıntılar olsun, bunları atlattığımız zaman zaten Türkiye'de kişiler kendi önüne bakacaktır, inanıyorum. Ve sağlıklı düşüneceklerdir. Yani bir kaos ortamını ortadan kaldırmak için yeni bir oluşum, yeni bir düzen lazım. Çünkü yasama, yürütme, yargı birbirlerine girmiş durumda şu anda Türkiye'de. Yani bir uç noktadan yetkisiz bir insan başka bir uç noktaya yerleşebiliyor. Bu da uygun değil. Liyakat ve ehliyet sahibi olmak gerekiyor. Yani meslek grupları birbirine karışmış durumda şu anda.
Anladım. Sayın Başkan, son olarak hiç vaktimiz kalmadı mı? Merak ediyorum. Dünkü atamaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Adalet Bakanlığı'na ve İçişleri Bakanlığı'na yeniden yapılan yeni atamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bir seçim yaşıyoruz. Bir seçimden sonra Türkiye'de yeni oluşturulan bir hükümetle bir atama yapılması gerekirdi. Geçmişte böyle oluyordu. Mesela Adalet Bakanımız veya diğer bakanlıklarımız hükümetimizin içerisinden kişiler olabiliyordu. Şu anda dışarıdan da bu kişiler enjekte edilebiliyor yani sisteme. Fakat bu tabii ters tepiyor. Çünkü yasama yürütmenin erkleri birbirlerine karışmaması lazım. Meslek gruplarıyla alakalı diyelim ki veterineri direkt alıp TÜBİTAK'ın başına getirmek gibi bir şey. Yani kendi branşında bir rayda yürümesi lazım.
Hı.
Fakat bu sistem biraz acayip.
Evet.
Garip yani.
Evet, peki. Peki. Çok teşekkür ederim. Kısa zamanda çok şey anlatmaya çalıştık. Zamanınız için müteşekkirim. İyi ki geldiniz. En yakın zamanda görüşmek üzere. Sağ olun Sayın Başkan.
Ben teşekkür ederim size. Çok sağ olun. İyi günler diliyorum.
İyi günler, sağ olun. Anahtar Parti Kızılcahamam İlçe Başkanı Sayın Mücahit Karakayalı canlı yayın konuğumuzdu. Bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.